Selam sevgili güzel YouTube gönül dostlarım. Ben Firuze Yorumcu, kanalıma hoş geldiniz. Sizlere sevgi ve selamlarımı gönderiyorum. Sizi ve enerjinizi çok seviyorum. Sevgili güzel gönül dostlarım, kanalıma gösterdiğiniz ilgi, emeğime gösterdiğiniz saygıdan dolayı sizlere çok teşekkür ediyorum. Hepinizin enerjisine odaklanarak tuttuğunuz niyet ve dileklerle ilgili telvelere yansıyanlara duru görü enerjimle tamamen odaklanarak sizlere olumlu ve olumsuz yönde gördüklerimi, hissettiklerimi aktaracağım. Sizlerden ricam, benden gelen videolardan haberdar olmak istiyorsanız bildiri seslerini açın, kanalıma abone olun, alma verme dengesini bugün sağlamak adına. Evet sevgili güzel dostlarım, sizlere hayırlı bir hafta diliyorum. Dilerim her şey gönlünüzce olsun. Tuttuğunuz niyet ve dilekler ve muradınız tez vakitte gerçek olsun. Sizler beni istediğim noktaya inanıyorum ki getireceksiniz. Çünkü gerçekten ben burada doğru bir rehberlik yapmak babında sizlerleyim. Sizler değerli vaktinizi ayırıp beni dinliyorsunuz. Ben de değerli vaktimi ayırıp sizlere yorum yapıyorum. İnşallah bugünkü tamamen güzel enerjilerimle dinleyene özel olsun diyorum. Yıldızınız yüksek, şansınız bal olsun. Bakalım neler fısıldayacak. Evet, bir gözyaşı var. Kirli sakallı bir erkek için bir gözyaşı akıtmış bayan arkadaşım. Şöyle bir göstermek istiyorum. Bunda bir M, bir de A harfi var. Bakar mısın? Bu kişi tamamen seni şu an için kırmış ve üzmüş değil mi? Ama bu kişi aydınlığa çıkmış. Bundan bir haber alıyorsun sevgili arkadaşım. Şöyle bir geneline bakalım hemen. Evet, sevgili güzel arkadaşım, hakkında güzel iki tane haber geleceğini görüyorum. Ama bu haber daha öncesi gelmesi gerekiyorken engeller olduğunu görüyorum. Bakalım buradaki gelişmeler ve telvelerin çizgileri bizlere neler fısıldayacak. Yükünüz var. Eşya yığılmış. Bu bir hanede değişiklik olabilir. Haneye yeni bir eşya alabilirsin ya da yeni bir eşya verilebilir ya da taşınmayla ilgili yeni bir ev kurulma, bunlar da olabilir. Bakın kolektif bir bakım yapıyorum. Burada tamamen bir sıkıntı var ama yanında da iki tane bir bayan görüyorum. Biri sarışın kahkülleri olan, diğeri de kumral tenlerde olan. Bu kişiler biraz sana sıkıntı verebilir ama bu tabii ki değişime veya da ev kurulmasına engel olmayacak. Sadece laf ve sözlü bir sıkıntı yaratabilecek olduğunu gösteriyor.
Parayla ilgili güzel gelişmeler var. Uzun zamandır alamadığınız borçlarınızı toparlayacağınızı görüyorum. 3 tane kelebek yansımış telvelere. Anlık sevinçli haberleriniz ve devlet kapısıyla bir görüşmeniz olacak sevgili arkadaşım. Uzun yoldan uzun bir yola geçiş var. Bakın uzun bir yoldan uzun bir yola geçiş var. Tam kulp kısmının kenarında. Evet, burada hem bir gezi hem de bir ticaret için sanki gittiğiniz yerde bir anahtar sahibi de olacaksınız. Yıldızınız yüksek sevgili arkadaşım. Burada bir şans enerjisi göstermiş bana telveler. Evet, bir bayan var. Bakın bu yola gidecek arkadaşım. Bir bayan var. Bu senin gerçekten seninle bir derdi var. Seninle böyle bir sıkıntısı var. Ve bu kişi senin etrafında olduğunu görüyorum. Bunun bir de işbirliği içerisinde olduğu esmer tenlerde bir erkek olduğunu görüyorum. Ve gerçekten gönül hanesinde fesatlık ve hasetlik olduğunu yansıtıyor. Asıl sebeplerini, derdini, seninle olan bu sıkıntısının ne olduğunu da öğreneceksin. Bu kişi çevrendeyse dikkat et. Bunda bir M harfi, bir de O harfi var. Erkekte de E harfi, bir de L harfi var sevgili arkadaşım. Dikkatli ol diyelim. Son zamanlarda hayatında her şey alabora olmuş ve evham yapmış bu durum. Gelecekle ilgili aşırı kaygılarım var. Hem de hanenle ilgili bir düşüncem var. Hep olumsuzluklara, karşına çıkan olumsuz sonuçlara karşı böyle bir gözyaşı içerisinde olduğunu görüyorum. Ve gerçekten sonuçlanmayan işlerinin olduğunu görüyorum ve biri hanede seni suçladığını da görüyorum. Gözyaşlarında bu yüzden. Evet, kaygılandırıyor. Kısır bir döngü içerisindesin. Parasal anlamda bir sıkıntı yaşıyorsun ama iyi bir iş için tuttuysanız dileğinize imza atacaksınız sevgili arkadaşım. Yeni bir iş için ya da bulunduğun bir işten farklı bir bölgeye gönderilebilirsin, farklı bir merkeze gönderilebilirsin ya da hiç çalışmıyorsan yapacağın görüşmende bir imza atacaksın. Aslında kendini ispatlamak istediğin 3 tane insan var olduğunu görüyorum çevrende. Güçlenmek istiyorsun ve korkma, sakın ürkme. Çünkü psikolojik olarak daha önce bazı vadireler, bazı sıkıntılar ve yaşanan sorunlar seni sağlık olarak da çok yorduğunu görüyorum. Ve bir karar almalısın ve bu atacağın adımda bu iş imkanı her neyse de ruhundaki o olumsuz enerjiler geçtiğimiz yılların da etkisi olduğu için artık belki bu korku enerjisi adım atsam da olmayacak. Yani yeni bir başarı, yeni bir imza, yeni bir girişim, yeni bir değişim ya olmuyor, olmuyor, olmuyor diyorsun ya, olmuyor enerjisini çekme. Olumlu olacak güzel enerjiler var. Bugün bu falı dinliyorsan al ve kabul et niyetimi.
Evet, olumsuz enerjiler zaten senin üzerinde çok mevcut olmuş. Bu nedir? Kötü nefis, kötü insanlar ve üzerinizdeki kötü sihirler, üzerinizdeki nazarlar. Yani hepinizde bunlar var demiyorum. Bir kısmınız bunların zaten varlığından haberdar olduğu için siz bu falı dinliyorsunuz. Şimdi yeni bir enerji ve atacağım bir adımda da bu atacağın imzada da kararlı olmalısın sevgili arkadaşım. Ruhuna iyi gelecek bir hayırlı enerji duanla ve gayretinle inşallah sen yol almaya başlayacaksın. İlk önce bir sakin oturup bir sakince düşünmen gerekiyor. Çünkü sen çok hızlı düşünüp çok hızlı karar verdiğin zaman ve o anda bazı şeyler de terse gidiyor. Ama küçük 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 3 tane balıklar çıkmış. Bu nedir? Nasip ve kısmet. Bereket olduğunu temsil eder bize balıklar. Evet sevgili arkadaşım, küs olduğunuz, sevdiğinizle ilgili bir adım bekliyorsanız bakın. Ama bu kişi ne kadar ailesi, ne kadar ailesinden ziyade çevresinin de etkisi altında gösteren semboller var. Sıkıntılı. 3 vakittir siz bu kişiyle sıkıntı yaşıyorsunuz ve baskılı bir enerji var. Hep kendilerinin sıkıntılarını size, ilişkinize ve sevdiğinize yüklemişler. Seni aslında çok küstürmüşler. Artık güvenmiyorsun, inanmıyorsun, inanma ve güvenme problemi çok yaşıyorsun. Ama çok yönlendiriliyor partnerin ve fazla köşeye sıkışmış bu kişi. Bakın fazlasıyla köşeye sıkışmış. Belki haber alamıyorsunuz. Belki 3 vadedir bu küslük var. Belki sıkıntılar ciddi ciddi katlana katlana geldi ama çok fazla köşeye sıkışmış. Ama bu kişi bir yanı sen, bir yanı ailesi, en iyi enerjiler senin tarafından veriliyor. Çünkü sen hem kızsan da hem darılsan da içinden onu böyle yolmak da gelse, böyle hani derler ya dişlerimle parçalayacağım. Böyle bir öfkelensen de ona dua etmekten de onun için iyi dileklerde bulunmaktan da kendini geri bırakamıyorsun. Gerçekten seviyorsun ve aynı frekanstasınız. O da seni seviyor. Sadece bu kişiyi köşeye sıkıştırmışlar. Bir yanı sen, bir yanı ailesi ama iyi enerjiler verirken onlardan olumsuz enerjiler, hep olumsuz konuşmalar, olumsuzluklar, olumsuzluklar derken hep aranıza olumsuz köprüler oluşturduğunu bu kişi tek tek fark etmeye başlayacak. Bakar mısın? Yılan, yılan, yılan. Yani hep bir yılanlar var. Belki evlilik aşamasındaydınız, evlilik arifesindeydiniz, belki evlisiniz, belki burada tam böyle güzel konuşmalar yapılacak, tanıştırılmalar oldu.
Aileler yüzünden baskı ve sebepler olmuş ki bu kişi size hafif bir sırtını dönmüş ama bu kişinin kalbi sizde sevgili arkadaşım. Evet, tek tek fark etmeye başlayacak aslında, başlamış da bu kişinin duygusu var mı size karşı? Evet. Kapı burada tam size açılıyor. Bakın onun kapısı tam size açılıyor ve bu kapı açılmaya başlaması demek senin dua enerjinin kabul olduğunu temsil eder. Bu kişinin duygusu sana karşı var. Sadece gösterme, anlatma ve kendini savunma konularında bazen anlattıklarından farklı bir perde arkası da var. Bunları da duyacaksın. Ama şöyle bir durum var sevgili arkadaşım. Bu kişi ketum, ağzından böyle cımbızla laf alıyorsun. Dürüstlükle çalacak ama bu senin kapına gelecek. Yani gelecek. O kapılarda dolananlar da var zaten. Seni isteyen taliplerin de var. Haber gönderenlerin de var. Aslında bu kişinin özlem ve tutkusu var. Arada bir kalp var. Bu kişi kendisini ifade etmeyi pek beceremese de bir bakışı, bir duruşu, bir mahcup halleri yine senin kalbini alacak olduğunda bana gösteriyor sevgili arkadaşım telveler. Hemen şöyle bir de sizler de niyetinizi tutun, hane tabağına bakalım. Evet. Bakın hane içerisinde bazı sıkıntılar mevcut. Tabii ki var ama şurada bir sıkıntı var. Bakın ailesine, dış etkenlere ne kadar cömert davranmış bir eş, bir partner. Siz konuştukça lafınız sözünüz sürekli batıyor. Siz yokken şu an bu kişinin yüreği buruk. Belki de bu ceketini aldı gitti ya da gerçekten iyi bir hayat yaşayamadıklarım, yapamadıklarım dedi. Çok fazla bir şeyler denedi, bilemiyorum ama bu kişi şu an maddi olarak zora soktuklarını görüyorum. Sen ciddi bir değişim enerjisi içerisindesin ve yoğun bir enerji senin üzerinde mevcut. Zor zamanlarını tek başına atlatmış olan sevgili arkadaşım, bu evliliktir büyük ihtimal çünkü, ama artık kimseye eyvallahın olmayacak. Kendi çevrene de onun çevresine de. Çünkü son zamanlarda <clears throat> o kadar maddi, manevi, bir de ailenle sınanmışsın, işinle de sınanmışsın, sevdiklerinle de sınanmışsın, elindeki avucundakilerle bile sınanmışsın ama ailesine bile eyvallahın olmayacak. Eğer karar aşamasındaysan, eğer ayrılık, boşanma aşamasındaysanız bakın hayatınızda bir takım çizgiler hep olumsuz, hep negatif enerjilerin etkisi. Tabii ki kişinin ego etkisi de var. Tabii ki kişinin burada davranış etkisi de var. Ama nazar ve kötü gözlerin de etkisi var olduğunu görüyorum. Bu kişi bir bayan arkadaşım, bir bayan sizi sarsıntıya uğratmış, olumsuz enerjilere karşı çok mücadele etmişsin, çok çaba vermişsin.
Hatta evladın bile var ise sizin enerjinizden, sizin davranışlarınızdan etkilendiğini görüyorum. Hatta evde ve huzurlu olamadığını, uykuya dalamadığını, kendini eğitimine veremediğini görüyorum. Evladınız yoksa de yanınızda olan bir kız, bir de erkek çocuğu görüyorum ama ki bu büyük ihtimal evlat olabilir sevgili arkadaşım. Çünkü bu halen daha bu düşman sizin aranızda negatif enerjiyle duruyor. Çünkü düşmanınız ilişkinizle alakalı. Bu insan bayan ya, sizi sarsıntıya uğratmış, olumsuz enerjiler göndermiş, sen savaşmışsın, yeri gelmiş birkaç kişiden de destek almışsın. Gözlemlediğim ikili oynuyor. Size başka yansıtıyor, karşı tarafa başka yansıtıyor, aktarmaları, davranışları ama ne olursa olsun burada küçük küçük bulutlar yansımış, hafif ve aydınlık. Burada ama telveye tam bulutun üzerine de kuşlar, haberci kuşlar yansımış. Şimdi ne olacak Firuze Hanım? Siz asıl konuya gelin. Boşanmak istiyor musun? Boşanırsın. Ama sen bir yanın kızgın, bir yanın kırgın, bir yanında o kadar emek verdim, kurda kuşa ben kaptırmam diyorsun. Kimseye de fırsat vermem de diyorsun. Ağladım, çok zor günler geçirdim. Hem anne oldum hem baba oldum ama yeter de diye bir burada dinleyicim var. Ama sen artık buradaki bulutların ve bulutların arasında haberci kuşların çıkması sevgili arkadaşım, bu kişiden eşin de olsa, aynı evi paylaştığın da olsa, belki dini nikahınız var bilemiyorum ama bulutlardan sıyrılmış güneş doğmaya başlayacak. Pozitif bir enerji yansıyor ama bu ilişkide geçmişteki nankörlükler, geçmişte yapılan sen ne yaptın, sen ne yaptın, benim tarafım senin tarafındı, benim dediğim olacak, senin dediğin olacak gibi laflar. Ama bu izler halen daha senin kalbinde, gururun çok kırılmış, çok zıtlaşmışsınız. Davranış bozukluğu ve gerçekten ilgi eksikliği, özellikle buğday tenli, saçları geriye doğru yatmış bir partner olarak görüyorum. Ama bu esmer de olabilir. Pişman mı? Enerjisinde şu dakikanın pişmanlık var. Derin düşüncede ve bu kişi pürüzler, ne kadar pürüzler olursa olsun, acaba geçmişinde bir evlilik mi bitirdi? Geçmişinde bir şeyler yüzünden senden mi vazgeçti? Bakın yüreğiyle sana istediklerini sunacak ama burada sevgili arkadaşım senin çevrende de sana dost gibi gözüken ama kimden fikir alışverişi yapıyorsan seni yalan yanlış yönlendiren kişilere de dikkat et.
Çünkü gerçekten sen burada hem kendinle ilgili karar vermek istiyorsun hem de karar verirken de birkaç kişiye danışıyorsun ama danıştığın kişiler de içten içe güldüklerini görüyorum. Ama bu partnerin arkasında gölgeler var, pürüzler var. Siz bir araya gelseniz yine pürüzler çıkacak ama ardında bırakacak mı? Bırakmak. Bakın görüyor musunuz? Kocaman bir yılan. Hayatı hep burada geçmiş sıkıntıları var olduğu için biraz burada size adım atsa da siz bu adımı kabul etseniz de siz mücadele edecek olduğunuzu görüyorum. Arkasındaki gölgeleri temizlemek adına sizden yardım isteyecek, sizin gücünüzü isteyecek ama sen diyorsun ki ceketini alıp gitmişsin. Yani bu kişi bu evde değil, büyük ihtimal yanınızda değil. Kendi kendine yaptığı durumlar da var ama bir karar aşamasındasın. Çünkü burada bir duvak da yansımış, duvağın sıkıntılı. Yani telvelerde bugün duvak çıktıysa duvak gelin demektir, duvak adak demektir, murat demektir. Karar aşamasında isem bekle derim biraz ama tamamen kaderin kalemi senin elinde. Devam eden bir kararınız, bir davanız var ise de sen burada vazgeçiyorsun. Karşı taraf bir şekilde karşına çıkıyor. Ama sen burada tamamen vazgeçmiş bir enerjide olduğun için de evet ne yaşanırsa yaşansın diyor. Biz bitmeyeceğiz diyor. O arkasındaki bak bir çarşaflı gibi sanki kapalı gibi bir gölge var. Bir de burada beyaz tenlerde bunun arkasındaki gölgelerin adında A, M harfi, F ve J harfi olduğunu da görüyorum. Biraz daha zaman var ama senin de çevrende o kafanı karıştıranlara karşı dikkat et. Yeni gelişim, yeni haber, yeni muratlar ve yeni görücüler geliyor haneye. Bakın 3 vakit içerisinde sevgili arkadaşım bir kurdele ama bembeyaz olduğu yansıyor. Hayırlı bir iş için bir de tam adağın var. Bu adağında uzun zamandır aslında adamışsın. Hani adağım olursa yapacağım deyip de değil de sen niyetinin ve dileğinin yolunun açılması için adağını kessen de sonra bu şekilde beklesen. Çünkü 1, 2, 3, 4 tane kapıdan ayrı haber görüyorum. Belki iş, belki taşınma, belki aşk, belki muhabbet ama bilmiyorum ama 4 tane ayrı kapı yansımış. Bu kapılardan da çok güzel haberler görüyorum. Bir vakit içerisinde hayırlı bir yola gidiyorsun. Bak yolun tam ayakkabın çıkmış. 2 tane de sevinçli gözyaşıyla gidiyorsun. Bu yolda görmediklerini, özlem duyduklarını ve sen orada olduğun için de yanınıza gelecek olan insanlar olduğunu görüyorum. Sevgili arkadaşım, bir mal, bir mirasla ilgili bir davanın uzadığı bir süreçte olduğunuzu görüyorum. Bir taraf kaybetmiş, bir taraf sanki sıkıntılı mı bilmiyorum ama burada bir 8 ve 9 vadeler çıkmış. Sonuçlanmak adına inşallah bir insandan hakkınızla ilgili hayırlı bir haber Bir hak alacaksınız. Elinize de para geçecek sevgili güzel arkadaşım. Dualarınızı bırakmayın. Dualardan sakın vazgeçmeyin. Tam böyle bir belanın, tam bir musibetin eşiğinden dönmüşsün. Bir sadaka ver. Bir adam sinsice haneye yaklaşmaya çalışıyor. Lütfen ona dikkat edin. Bir karmaşa, bir tartışma yaratabilir. Birileri sizi oyunun içerisine çekebilir. Bu hane değil. Evet, iş yerinde böyle kumpazlar, cambazlar, cin fikirliler var diyorsanız da yine de onlara dikkat edin. Evet sevgili güzel arkadaşlarım, bugünün telvelerin ve duru görü, gönül gözümün enerjisiyle odaklanarak sizlere olumlu ve olumsuz aktardım. Sizlerden ricam kanalıma abone olun, alma verme dengesini sağlamak adına buradaki emeği fark edin lütfen. Gerçekten ben burada enerji katıyorum, efor sarf ediyorum. Sizler burada destek verdikçe ben her gün daha sık sizlerle bir arada olurum. Hakkıyı haklıya vermek lazım gibi düşünün. Sevgilim, saygım sizlere sonsuz. Her şey gönlünüzce olsun. Rabbim sizin ayağınızı taşa değdirmesin. Hoşça kalın, selametle.